Hapishanelere güneş doğmuyor. Neşet Ertaş. Hapishanelere güneş doğmuyor. Geçiyor bu ömründe günüm dolmuyor. Eşim, dostum hiç yanıma gelmiyor. Yok mu hapishane beni arayan? Bu zindanda ölem can gardiyan. Birer birer yoklamayı yaparlar. Akşam olur, kapıları kaparlar. Bitmiyor geceler, olmaz sabahlar. Yok mu hapishane beni arayan? Bu zindanda ölem can gardiyan. Anamdan doğalı garip kalmışım. Acı hapishane, aha geç yaşım. Benim zindanlarda neydi işim? Yok mu hapishane beni arayan? Bu zindanda ölem can gardiyan.